Yayındı. Biz de izleme şansını bulduk ama biz tam canlı yayın izleme şansını bulduk. Nasıl geçti yayınınız onu soralım.
Bir kere e, siz çok şanslısınız. Çünkü bu özel e, anı yakaladınız. E, normalde siz yoktunuz gündemde. Öncelikle bunu söyleyeyim. Biz e, Sıla'yla, e, Efe'yle, e, sevgili Yasemin'le yemek yiyeceğiz diye buraya geldik. Sonra Güliz sürpriz yaptı masaya.
Ben de sonradan.
E, inanılmaz bir sürpriz oldu. Biz yeni projeleri konuşacaktık. Evet yeni projemiz burada.
Evet, <laughs> kendisi burada.
Periskop yayını yaptık. E, Sıla'yla Periskop'u tanıştırdık.
Evet.
Sıla da Güliz'i benimle tanıştırdı. Dolayısıyla e, çok sıcak bir ortam oldu. E, Periskop'taki yayında herkesin izlemesini istiyorum ayrıca.
Haberimizde Kral'da, Kral Pop'ta takip edebilirler Kral Pop ekranı.
Çok tatlı bir şeymiş ama ya. Valla ben bugün tanıştım. Vesile oldum. Çok acayip sevimli bir şeymiş.
Elektrik aldın mı?
Aldım. Aldım.
Periskop'tan elektrik aldın mı?
Aldım. Çok eğlenceliymiş.
Evet ben de Güliz'den çok elektrik aldım. Ee,
O da çok eğlenceli ve
Ben de çok
karşılıklı.
sevimlidir.
eğlenceliyim.
Evet herkes herkes herkesten elektrik almış.
Efendim e, Güliz Hanım'la bizi tanıştırdınız. E, hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Biraz anlatır mısınız projenizden bahseder misiniz?
Merhaba, teşekkür ederim.
Neler olacak içeriğinde?
O anlat şimdi geniş geniş oturalım.
Top bende artık. Valla
Sıla Hanım elbette destekliyorsunuz.
projemiz çok güzel bir proje. <laughs> Önce onu söylemek isterim. Çok heyecanlıyım tabii. E, Benim ilk albümüm. E, 16'sında 16 Nisan'da şarkımız çıkıyor kliple birlikte. Olmazsan Olmaz. Eylül ayında da tamamladığımız albümü inşallah sunacağız sizlere. Ee, uzun zamandır stüdyodayız işte. O kapalı kötü siz Sıla Hanım'dan kötü elektrik aldınız o yüzden. <laughs> Benim yüzümden aslında yani.
Yo yo ben ha, ben şu an son derece iyi elektrik alıyorum.
Ben onu yani ikisini e, Efe Bahadır ve Sıla Gençoğlu'nu stüdyoya kapattım mecburen kendi
Problem yok.
10 kilo aldım bu albüm.
çıkarlarım için. <laughs>
10 kilo nasıl vereceğimi şaşırdım.
Vallahi çok çalıştık. Çok içimize sinen bir iş oldu. İnşallah herkes beğenir.
E, Sıla Gençoğlu prodüktörlüğünde mi diyoruz?
Doğrudur. Sıla Gençoğlu ve Efe Bahadır prodüktörlüğünde bir albüm.
Kaç şarkıdan oluşuyor? Albümün ismini sevenlerimize pay- müzik severlerle paylaşalım.
Ee, albümün ismi benim ismim olacak yüksek ihtimalle yani Güliz Ayla olacak. Ee, 9 şarkılık bir albüm. İlk çıkış parçamız da Olmazsan Olmaz.
Olmazsan olmaz.
Güliz'in şarkısı o.
Benim şarkım.
Zaten ağırlık olarak onun şarkılarından oluşan bir albüm. <laughs> Karışmazsam onun karış prodüksiyon. <laughs> Ee, arada bizim de tabii minik minik böyle attığımız destekler var. Çok tatlı, çok güzel bir akustik. Ya içinde hafif sentetik işlerin de e, var oldu.
Evet.
Çok tatlı bir iş oldu.
Peki e, bundan sonra e, daha önceden de konuştuk. Bundan sonra e, yeni projeler olacak mı Güliz dışında?
Hayır olmayacak. Ben cevap vereyim. <laughs> Hayır yeni proje yok.
Hayır.
Tek projeleri benim başka proje olmayacak.
Yani yeni tek, yeni tekliflere açık mısınız?
Hayır değiller.
Evet çok kıskanç bir sanatçımız var şu anda.
Mümkün değil.
Olacak mı Sıla Hanım yeni projeleriniz?
Ee, bizim kendi projelerimiz
Hayır şöyle, şöyle olur. Şöyle yap bak. Olacak mı?
olacak büküyor değil mi?
Olacak mı yeni proje diye.
Ee, yani çok inanan, hakikaten bu işi çok layıkıyla yapan insan sayısı hakikaten cımbızla çekilecek noktaya geldi.
Öyle biri yok zaten. <laughs> Öyle biri yok. Başka.
Güliz hakikaten çok inandığımız, e, işine çok inandığımız, gönlüne çok inandığımız biri.
Güliz, Güliz gelenleri korkutabilir mesela. Kaçırmak adına değil mi?
Tabii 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 tabii. Ay bu aralar çok kötü şarkılar yazıyorlar.
Ben kapıda ben bekliyorum. Hmm, mümkün değil.
Yatağına yılan koyuyor değil mi?